Kastamonulu hemşehrilerimiz sizi saygıyla, hürmetle karşılıyor. İlkeli lider Türkmen Bey'imiz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Aziz vatandaşlarım, değerli dava arkadaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, siyaset ve demokrasi tarihimizin stratejik mahiyeti fevkaladenin fevkinde olan on dört Mayıs seçimlerine yirmi gün kala Kastamonulu kardeşlerimin huzurundayız. Hepinizi en içten muhabbet ve hürmetlerimle selamlıyorum. Bizleri kavuşturan Allah'a şükrediyorum. Siyasi, ideolojik ve fikri eğilimli nasıl olursa olsun Kastamonu'da yaşayan bütün vatandaşlarımı hasretle kucaklıyorum. Bu açık hava toplantımızın düzenlenmesinde emeği geçen bütün dava arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Meydanı'ndaki demokrasi şölenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Çok değerli vatandaşlarım, aziz dava arkadaşlarım, Türkiye'miz iki bin on sekiz yılından bu yana pek çok felaketle mücadele etti. Yeri geldi yandık, yeri geldi salgın hastalıklarla boğuştuk, yeri geldi depremle sarsıldık, yeri geldi sel ve su taşkınlarına maruz kaldık.
Hamdolsun tüm felaketlere karşı inançla mukavemet gösterdik, hiçbirisine boyun eğmedik. Ülkemizin zora girmesine bıyık altından gülenlere, bu suretle ganimet avcılığına heves edenlere fırsat vermedik. Siyasi, ekonomik ve toplumsal kriz yolu gözleyenleri, bu kapsamda ayin yapanları hayal kırıklığına uğrattık. Bilhassa on bir Ağustos iki bin bir tarihinden itibaren Bartın, Sinop ve Kastamonu'nun da bulunduğu Batı Karadeniz'de aşırı yağışlar hayatın olağan akışını çok olumsuz etkilemiş, yüze yakın vatandaşımız da hayatını kaybetmişti. Kastamonu'nun bazı ilçelerinde sel ve su taşkınlarının acıklı ve ağır sonuçları görülmüştü. Elbette son bir asrın en büyük felaketlerinden birisinde altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde milletçe yaşadık. Pazarcık ve Elbistan merkezli ikiz depremde elli bin beş yüz kardeşimiz ebediyete irtihal etti. yüz on bine yakın kardeşimiz de yaralandı. Hakikaten ülkemiz çetin imtihanlardan geçti. Ancak hiçbir felakete teslim olmadık. Hepsinin yaralarını el birliğiyle sardık, sarıyoruz. Buna da devam edeceğiz. Yıkılanın yerine çok daha sağlamını yapacağız. Yananın yerine çok daha güzelini dikeceğiz. Eksilenin yerine daha iyisini koyacağız. Allah'ın izniyle de tarihi yolculuğumuzu kararlılıkla sürdüreceğiz. Deprem, yangın, hastalık, sel ve su taşkınlarında hayatlarını kaybetmiş kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. İnanıyorum ki Cumhuriyet'in yeni yüzyılında güçlü ve muktedir devleti hep birlikte ihya edeceğiz. Devletin gücü, milletin ferasetiyle her engeli birlikte aşacağız. Bugüne istikrar, yarına huzur diyerek hep birlikte başaracağız.
Milli birlik ve kardeşlikle hep birlikte yaşayacağız. Yeni hayatı yeni Türkiye'de hep birlikte kuracağız. Bizim anlayışımızda önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben ilkesiyle birlikte devlet ve milletiyle her şeyden önce Türkiye kavrayışı hakimdir.